Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla hamd ve şükürler alemlerin Rabbi olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Allah'ım bu seher vaktinde ellerimizi açtık, kapına geldik. Birisi dergahından boş çevirme, sonsuz hazinenden ikram eyle, dualarımızı dergah hizmetinde kabul eyle. Ey arşın sahibi olan, her şeyi yoktan var eden, her şey hükmeden yüce Rabbimiz, bizi sen yarattın, yoktan var ettin, sonsuz nimetlerini bize bahşettin, bizi kainatın en şereflisi olarak yarattın. Ey Allah'ım! bizim kulluğumuzda ayaklarımızı sabit kıl, ibadetlerimizi her zaman ihlaslı ve huşu bir şekilde yerine getirmek hususunda bize yardım eyle. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım! Şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün günahlarımızı, hatalarımızı, kusurlarımızı bağışla. Bize merhamet eyle. Günahlarımız sebebiyle bize darlık, kıtlık, fakirlik verme Allah'ım. Ey Rabbimiz! Sen rezzaksın, sen fettahsın, sen vedudsun, rahman ve rahim olan ancak ve ancak sensin. Allah'ım! Biz ancak sana ibadet eder ve yalnızca senden yardım dileriz. Biz ancak ve ancak sana muhtacız. Ey Rabbimiz! Bizi kendinden başkasına muhtaç etme. Allah'ım! şu anda duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin ne tür hayırlı istekleri varsa ihsan eyle, şerli olan her şeyden muhafaza eyle Allah'ım. Ey Rabbimiz! Bugünün bereketinden hepimizi nasipdar eyle, bugünün kazalarından, musibetlerinden hepimizi beri eyle, muhafaza eyle Allah'ım. Ey alemleri yoktan var eden, kün feyyekün emriyle bütün mevcudatı yaratan Allah'ım alemlere rahmet olarak gönderdiğin sevgili peygamber efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetine tam olarak ittiba eden kullarından eyle bizleri bizleri ona layık bir ümmet eyle Allah'ım şu anda yeryüzünde zulüm gören bütün mümin kardeşlerimize inayet eyle Fettah ismi şerifinde hayırlı fetihler nasip eyle. Ey Rabbimiz! Müslümanlara zulmeden zalimlerin hidayeti mümkünse ihsan ile, Hidayetleri mümkün değilse kahhar isminle kahru perişan ile, Kadir isminle onları kahru perişan ile Allah'ım. Ey Rabbimiz! Müslümanlar yeryüzünde aziz ve muzaffer eyle daima güçlü kıl, birlik ve beraberliğimizi daim eyle, birlik ve beraberliğimize kast eden bütün şer odakların tuzaklarını başlarına çevir Allah'ım. Allahümme Rabbe semavati sebi'i ve Rabbul arşil azim, Rabbena ve Rabbe kulli şey, münzilet tevrati vel incil vel furkan, fanikal habbi vel nevâ, أعوذ بك من شر كل شيء أنت آخذ بناصيته أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فلا, فلا ليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء اقضي عن الدين وأغنني من الفقر أي اللهم أي يد قد كبك أَرْشِنْ ربي bizim ve her şeyin Rabbi, Tevrat'ı, İncil'i ve Kur'an'ı indiren, daneleri ve çekirdekleri yaratan Allah'ım, kudretin altındaki her şeyin şerrinden sana sığınırım. Sen öyle evvelsin ki senden evvel hiçbir şey yoktur. Sen öyle ahirsin ki zatından sonra hiçbir şey yoktur. Sen öyle zahirsin ki üstünde bir mevcut yoktur.'' sen öyle batınsın ki senin önünde hiçbir şey mevcut değildir. Allah'ım bizden borcumuzu kolaylıkla ödemeyi nasip eyle ve sonsuz hazinenden bizi maddi ve manevi zengin kıl. Ey Rabbimiz şu anda duamıza amin diyen ve geçim darlığı çeken bütün mümin kardeşlerimize Fettah ismi şerifin hürmetine, Zülcelal ve İkram ismi şerifin hürmetine, Rezzak ismi şeriflerin hürmetine, bol bereketli rızıklar ihsan ile, Ey Rabbimiz, şu anda duamızı dinleyen ve şifa bekleyen bütün hasta kullarına şifalar ihsan ile, şifa verecek olan ancak ve ancak sensin, daima maddi ve manevi hastalıklarımıza şifalar ihsan ile. Allah'ım bu dünyada her işimizde senin rızanı gözeten, senin sevdiğin şeyleri yapan, senin sevdiğin ahlak üzere yaşayan kullarından eyle bizleri. Bu dünyadan tam bir iman ile, tam bir teslimiyet ile sana göç eden kullarından eyle bizleri. Rabbimiz ahiretin de bütün meşakkatlerinden bizi kurtar, hesabını kolay olarak veren cennetinle, cemalinle müşerref olan kullarından eyle bizleri. Ey alemlerin Rabbi olan Allah'ım, her halimizi en güzel hale çevir, ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, bizi her türlü şerlerden, kötülüklerden, musibetlerden ve afetlerden muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi nefsimizle baş başa bırakma. Şeytan ve nefsin vesveselerine uymaktan bizi muhafaza eyle. Kalbimizi nurlandır, gözlerimizi nurlandır, kulaklarımızı nurlandır, aklımızı nurlandır, basiretimizi genişlet, gönlümüze ferahlık ver Allah'ım. Rabbimiz, faydasız ilimden, senden korkmayan kalpten ve her kötü huy ve ahlaktan sana sığınırız. Bizleri muhafaza eyle Allah'ım. Allahümma inni a'uz bika min fitne nar ve min azabin nar ve a'uz bika min fitnetil kabri qabr ve a'uz bika min fitne min azabil el-qabr ve a'uz bika min fitne el ve a'uz bika min el-fakir ve a'uz bika min fitne el-mesih dajjal ateşin fitnesinden ve azabından sana sığınıyoruz, kabrin fitnesinden ve azabından sana sığınıyoruz zenginliğin fitnesinden ve fakirliğin fitnesinden sana sığınıyoruz. Deccalin fitnesinden sana sığınıyoruz. Rabbimiz bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah hizmetinde kabul eyle. Habibi Kirbiriya hürmetine bütün dualarımızı kabul eyle Allah'ım. Rabbena tekabbel minna inneke entes semiyul alim. Ve tub aleyna ya Mevlana inneke entes tevabur rahim. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد اذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمه انك انت الوهاب اللهم يا ربنا ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب امين وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين